Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, yeni bir ürün incelemesinde karşınızdayım. Bu videoda yerli ve milli bir güvenlik duvarı olan Poniva Firewall'u inceleyeceğiz. Evet, K V K K yani Kişisel Verileri Koruma Kanunu var. Hepimizin aslında sorumlu olduğumuz. Bakarsanız en küçük mali müşavirlik bürosundan ta büyük holdinglere kadar herkes bir şekilde veri işlediği için bu kanuna tabi. İşte bir güvenlik duvarıyla K V K K'nın birçok maddesini ve isteğini aslında teknik tedbirler diyoruz. Bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Nedir? Bunlara bakalım isterseniz. Evet, öncelikle I D S ve I P S olarak çalışıyor bu güvenlik duvarları. Yani saldırıyı algılama, saldırıyı önleme işini görüyor. Bir diğeri log kayıtları. K V K bize kullanım kayıtlarının tutulmasını istiyor ve yine log kayıtlarını güvenlik duvarı üzerinde, Poniva Firewall üzerinde tutabiliyorsunuz. K V K'nın bu isteğini karşılamış oluyorsunuz. Bir diğeri ağ ortamının güvenliği, yani siber güvenlik ihtiyacını karşılamış oluyorsunuz. Ağınıza dışarıdan gelecek her türlü tehlikeyi engellemiş oluyorsunuz. Bir diğeri veri maskeleme. Ağa giren kullanıcıların bilgilerini yetki seviyesine göre diğer kişilerin erişimini engelleyebiliyorsunuz. Bir diğeri de tabii ki güvenlik duvarı. Az önce de söylediğimiz gibi siber güvenlik ihtiyaçlarınızı sadece bir güvenlik duvarıyla karşılayabiliyorsunuz. Şimdi bakalım Poniva'nın e, sitesi üzerinden, Pona Teknoloji'nin sitesi üzerinden şu an elimdeki ürünle ilgili özellikleri size tanıtacağım. Sonra da arayüz üzerinden kullanım ile ilgili örnekler vereceğim. Evet, Pona nokta com nokta tr web sitesinden e, Poniva Firewall ile ilgili ayrıntılı bilgi alabiliriz. Ürünlerimiz kısmından Firewall Poniva yirmi beşe geldim. Benim elimdeki ürün bu model. Gördüğünüz gibi şurada e, bir önünde ledler var. İkisi, arka tarafında da portları var. Öncelikle kolay yönetime sahip Türkçe bir arayüz var. Bunu belirtmiş olayım. Arayüzü de biraz sonra göstereceğim. iki core C P U'su var. E, bakarsanız otuz iki gigabayt S S D veya M iki platforma sahip, iki gigabayt memory ve iki core C P U'ya sahip. Gerçekten donanım olarak güçlü bir cihaz. Ve bakarsanız küçük işletmeler için az önce de söylediğimiz gibi, yani bir mali müşavirlik bürosundan bir turizm ajantasına dört beş kişinin bir internet kullanımından verileri işlediği yere kadar, en büyük holdinglere kadar artık bir güvenlik duvarı şart. Ama küçük işletmeler için, e, bu teknik tedbirler özellikle K V K'da alınmadığı zaman büyük cezalarla karşı karşıya kalabiliyoruz. E, loglama alanı altmış dört gigabayt S S D ya da M iki, M iki disk olarak yirmi beş kullanıcı tavsiye ediliyor. Tabii az önce burada yirmi beşi göstermiştik ama elli seksen diyerek ya da kabinetlere monte edilen daha büyük modelleriyle daha yüksek kullanıcı sayılarını ve throughput değerlerini elde edebilirsiniz. S S L V P N yapabiliyorsunuz.
I P sec V P N yapabiliyorsunuz. Yani merkezde şubeleri birbirine güvenli bir şekilde bağlıyorsunuz ya da S S L V P N ile kullanıcılar uzaktan, evden ya da dışarıdan şirket ağına güvenli bir şekilde bağlanabiliyorlar. beş bin altı yüz elli bir yine K V K K dışında yasal bir regülasyon, buna da uymamız gerekiyor. Burada elli altı elli bir denilen ya da beş bin altı yüz elli bir olarak da okuyabiliriz. Bu yasal kanunun gerekliliğine uygun olarak loglamada gerçekleştiriyor. Az önce de söylediğimiz gibi saldırı tespit ve saldırı engelleme I D S, I P S olarak da çalışıyor. U S B flash disk ve U S B modem engelleme, bu çok güzel bir özellik. Yani kullanıcılar bilgisayarlarına bir U S B disk flash bellek takamıyorlar ve böylelikle, e, K V K'nın yine, e, bir veri sızıntısı engelleme, e, olarak bir, tabi tamamen bir D L P çözümü olmuyor ama güzel bir çözüm. Mobil raporlama, D N S firewall olarak yine Layer yedide uygulama, herhangi bir application uygulamayı ve bir web sitesini ne yapabiliyorsunuz? U R L filtrelemeli yasaklayabiliyorsunuz. Yine hotspot olarak kullanabiliyorsunuz. Bu ne demek? Kablosuz olarak, e, gelen misafirlerinize, ziyaretçilerinize internet vermek istiyorsunuz ama beş bin altı yüz elli bire göre de bunu yasal olarak loglamanız lazım. Bu ne yapıyor? İşte kullanıcının M N sistem bilgilerini kontrol edip alıyor ve logluyor. Yarın bir gün hukuki bir durum olduğunda bu kullanıcıyı tespit edip ne yapabiliyorsunuz? Bildirebiliyorsunuz. Yine C ve F C C sertifikalarına sahip. Az önce de söylediğimiz gibi güvenlik farklı şekillerde ülke bazında mesela kısıtlama yapabiliyorsunuz. Kullanıcı bazlı yetkilendirme yapabiliyorsunuz. Yine firewall üzerinden bir D H C P olarak da kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında güvenlik duvarına gelen istekler merkezi bir, e, sistem tarafından takip ediliyor. Burada bir global blacklist hazırlıyor Pona Teknoloji, Poniva Firewall'lar üzerinden gelen bu bilgilerle ve bu şekilde de, e, bir firewall'a gelen saldırı diğer firewall'lar tarafından da ne yapıyor? Engellenmiş oluyor. Yine Active Directory entegrasyonu var. Bunu çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Active Directory oturmasını kullanıcılar da burada, e, ne yapmış oluyor? E, erişim sağlamış oluyor. Firewall kura-, kurallarımızı biz Active Directory'deki kullanıcı ya da gruplarla tanımlayabiliyoruz. E, yine band genişliğini isterseniz Q O S, e, yapabilirsiniz. E, işte belli gruplara, belli kullanıcıların band genişliğini ya da belli uygulamaların band genişliğini ne yapabilirsiniz? Daraltıp arttırabilirsiniz. Hem S S L V P N hem I P sec V P N hem de Layer iki T P over I P sec dediğimiz, yani hem Layer üç hem Layer iki V P N ne yapabiliyorsunuz? Gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine dot bir Authentication, yani ayrı bir N A C çözümü almadan isterseniz dot bir X Authentication da sağlayabiliyorsunuz. Az önce söylediğimiz U S B engelleme var, kota yönetimi var. Kullanıcılara, misafirlere belli bir günlük, haftalık belli bir gigabyte kota koyabiliyorsunuz. Yine siber tehdit merkezinden Poniva Firewall'un siz de bu merkez üzerinden yararlanabiliyorsunuz. Ayrıca U S O M'un çok güzel bir siber istihbarat, e, listesi var biliyorsunuz. Bunu da U S O M'un ya da diğer C C bot networkleri ne yapabiliyorsunuz? Dahil edebiliyorsunuz. Az önce söylediğimiz gibi hotspot çalışıyor. Yine otel entegrasyonu da yapabiliyorsunuz. Çok rahatlıkla belli yazılımlardan e, bir entegrasyonla misafirler, otelde kalanlar hotspot'tan yararlanmış oluyor. E, U R L filtreleme ve içerik filtreleme. Özellikle S S L inspection yapabiliyorsunuz. Böylelikle e, filtrelemeleriniz I P versiyon dört ile sınırlı kalmasın ve I P versiyon altı trafiğinizde kontrol edilsin yapabilirsiniz. S S L filtreleme ile H T T P S bağlantılarını filtreleyebilirsiniz. Yine birçok web sitesini kategorilere göre filtreleyebilirsiniz. E, ve yüzde yüz yerli bir ve milli bir ürün. Bunu da söylemiş olalım. Evet, cihazın aslında kurulumu çok basit. E, arkada cihazın Ethernet portları var. Sıfırıncı porta Wide Area Network W A N portu olarak, bir numaralı portu da LAN portu olarak, yani modemden kalan, gelen kabloyu sıfır numaralı porta, e, switch'e giden ya da bilgisayarınıza giden kabloyu bir numaralı porta bağladığınızda bilgisayarımız yüz doksan yüz altmış sekiz yüz sıfır network'ünden bir I P alıyor ve yüz doksan yüz altmış sekiz yüz nokta bir iki nokta üstte seksen dört sıfır bir üzerinden firewall'a ulaşabiliyoruz. Buradan devam et diyoruz ve buradan kullanıcı adı, parola bilgilerimizi girerek erişiyoruz. Giriş yaptığımızda burada W A N I P adresini görüyorsunuz cihazın. Ne kadar zamandır çalıştığını görüyorsunuz. Ben cihazı uzun zamandır test ediyorum. Bazen kapatıp açtım ama iki haftadan fazladır. Benim ana sistemimde çalışıyor ve cihaz gerçekten, e, verimli bir şekilde, yani bazen, e, internetin kesildiği, bağlantının kesildiği belki durumlar olabiliyor firewall'larda ama böyle bir durum çok nadir yaşadım. Birkaç saniyeliğine, dakikalığına, belki otuz saniye, kırk saniye gibi bir, o da bir sefer, e, gerçekleşti. Buradan dashboard'da gördüğünüz gibi genel durum, e, özellikle Wide Area Network tarafına bir, e, statik I P ile cihazı, e, bridge mode olarak yapılandırdıysanız burada, e, saldırı haritasını, firewall'a yapılan saldırı haritasını görüyorsunuz. Cihazın C P U RAM durumunu görüyorsunuz. Şu an tabii normal bir trafik aktığı için, e, çok fazla üzerinde belki yük binmiyor olabilir. Band genişliği kullanımlarını görebiliyorsunuz. Ve burada girilmiş, en fazla girilen siteleri görüyorsunuz. Şu an belki birkaç tane siteye girmişimdir bugün. Bu siteler burada görünüyor. E, download ve upload trafiği görünüyor. Şu an zaten aktif, sadece benim bilgisayarım bağlı cihaza. Ve bu şekilde dashboard'da çok güzel bize bilgiler verdi. Evet, cihaz listesi kısmına tıkladığımızda, e, buradaki cihazları görebiliyorsunuz. Bağlanan, e, I P adresi alan daha önceden burada listeleniyor. İşte ben farklı bir Ethernet portunu açmışım firewall'un ve oradan başka bir, e, cihaz burada yetmiş beş nokta bir gateway üzerinden, e, Asus bir Windows bilgisayar yetmiş beş nokta yedi I P adresini alarak bağlanmış. İsterseniz adres listesine ekleyebiliyorsunuz buradan ya da isterseniz silebiliyorsunuz. Ya da isterseniz bu cihazı tıklayarak M A C adresini engelleyerek ağ bağlanmasını engelleyebiliyorsunuz. Ya da yüz nokta iki mesela benim laptopum, şu an kullandığım Lenovo ThinkPad. Burada I P adresini, M A C adresini görüyorsunuz. Yine burada Başka I P adresi almış diğer cihazları da görüyorsunuz. Buradan envanterle çok güzel aslında envanter çıkartabiliyor. Bilgisayarınıza işletim sistemi e, neler var, yazılımda e, servisler neler çalışıyor, hangi klasörler paylaşımda gibi ya da yazıcılar gibi. Buradan bu envanteri çok güzel burada görebiliyorsunuz. Mesela ben bir yazılım yükledim ve bu yazılımı yüklediğimde buradaki I P adresi, işte bir e, hangi işletim sistemini kullanıyor, hostname vesaire gibi nedir? Bunları buradan görebiliyorsunuz. Evet, bu uygulamayı da şöyle yapıyoruz. Ayarlar kısmından e, grup yönetimine geliyoruz. Burada tabii farklı gruplar oluşturabilirsiniz. Default bir tane grup var. Bu default grubu seçtiğinizde bakın U S B ayarları kısmı var. Yani burada Poniva U S B engelleme servisini indirmek için download kısmına giriyorsunuz. Burada e, S S L V P N yazılımı var. U S B engelleme yazılımı var. E, hotspot için yazılım var. Entegrasyon için e, bazı veri tabanları ile ilgili yine e, bir S O istemi isterseniz, Active Directory yapılandırmasını entegre etmek isterseniz bunu kullanabiliyorsunuz. E, U S B engelleme için, için şuradaki Windows on ve üstü işletim sistemi on bir ve Windows yedi sekiz bir yazılımını yüklemeniz gerekiyor. Yükledikten sonra U S B bellek kullanımını engelleyebiliyorsunuz. Mesela burada işte bir, e, kullanıcı ya da bir kullanıcı grubunun genel olarak neleri kullanması, işte az önce söylediğimiz U S B ayarlarına gelip burada engelli dediğinizde, kullanılamaz dediğinizde mesela U S B üç G modemi de ne yapamıyor? Bilgisayarın U S B portuna takamıyor. Yine şuradan da U S B ayarlarına geldiğimizde buradaki engelliyi seçtiğimizde ve kaydet dediğimizde herhangi bir şekilde kullanıcılar, sizin tabi buradaki default kullanıcı grubundakiler ne yapamıyor? Bir U S B bellek kullanamıyorlar. Bu da veri sızıntısı için ya da belli zararlı yazılım içeren U S B'lerin bilgisayarlarımıza takılmasını engellemek için çok güzel bir çözüm. Bunun dışında yine e-posta gateway olarak da çalışıyor. Siz buradan e-mail güvenliğini ayarlayabiliyorsunuz. Hotspot ayarları burada. Baktığınız zaman az önce söylediğim gibi kullanım aslında çok kolay. Hemen buradan hotspot servisini aktifleştirmek ya da T C kimlik, pas, pas, pasaport numarasını etkinleştirmek gibi birçok şeyi buradan bu e, yapabiliyorsunuz. Hangi arayüzde hotspot etkinleştirmek istiyorsanız bunları da belirleyebiliyorsunuz. Default'ta hepsi etkin. Buradan e, ne yapabilirsiniz? Buradaki arayüzleri, aktif arayüzleri seçebilirsiniz ya da hepsi derseniz bütün arayüzler ki orada e, arayüzler karşı tarafta bir switch'e gider, switch'ten de access point'lere gider ve bu şekilde bir hotspot sağlanmış olur. Bunun dışında yasal loglama yapıyorsunuz. Log listesi burada karşınıza çıkıyor ve buradan blokları indirebiliyorsunuz. E, loglar içerisinde belli bir arama yapabiliyorsunuz. Yine bunları belli bir şekilde transfer edebiliyorsunuz. Başka bir yere isterseniz F T P aracılığıyla transfer edebiliyorsunuz. Yine zaman damgası sunucu ayarlarınızı yapıp beş bin altı yüz elli bire uygun olarak e, bir e, kayıt gerçekleştirme sağlanıyor. Burada yine sihirbazla da çok rahatlıkla kurulum gerçekleşiyor. Yine burada analiz Poniva Analyzer'a bağlanıp yine e, buradaki e, günlük e, saldırıların ya da aktif kullanıcıların engellenen atak sayısının güzelce bir dashboard'da kendisini görebiliyorsunuz. Burada birçok ayar var. Bunları da özellikle Poniva'nın web sitesinde çok güzel dokümanlar var. Bu dokümanlardan nasıl bir kurulum ve kullanım yapacaksınız, bunları görebiliyorsunuz. Hemen onu da göstermiş olayım. Evet, burada destek kısmına geldiğinizde bakın blog yazıları var. Bunun dışında bilgi bankası var. Bilgi bankasına tıkladığınızda e, birçok Metro Ethernet kurulumundan cihazı bridge moda almaya, manuel kuruluma kadar birçok bilgi var. Mesela Metro Ethernet'iniz varsa Metro Ethernet yapılandırması nasıl yapacaksınız? Yani bir Metro Ethernet switch var. Arka tarafta Poniva Firewall var. Buradan Network arayüz menüsünden gelip yani çok güzel bir dokümantasyon sağlamışlar. Bunun dışında sık sorulan sorular kısmı var. Buradan yine sık sorulan sorular kısmına bakabilirsiniz. Yine destek sistemi var. Buradan destek sistemi ile destek alabilirsiniz. Destek talebi oluşturabilirsiniz. Bunun dışında broşürler var. Bu ürünlerle ilgili ayrıntılı bilgileri buradan bu P D F'leri indirip ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Yine e, teknik dokümanlar var. Bu teknik dokümanlara ulaşabilirsiniz. Bunun dışında yine e, sürüm notları var. Yeni yeni sürümler geldikçe, güncellendikçe burada hangi özelliklerin eklendiğini yine görebilirsiniz. Hangi özellikler gelmiş mesela. Burada en son gelen beş sıfır sıfır altı sürümüyle birlikte işte artık D H C P rezervasyonunda her I P için ayrı D N S sunucusu tanımlayabilirsiniz demiş. Yine burada e, bir admin guide var. Burada daha ayrıntılı yetmiş sekiz sayfalık bir kurulum ve yönetim kılavuzu görebiliyorsunuz. Yine burada hızlı kuruluma geldiğinizde az önce de söylediğim gibi modemden gelen kabloyu E sıfır portuna, E birdeki porttan gelen kabloyu da bilgisayarınıza ya da switch'e takarak hızlı bir şekilde kurulum sağlayabiliyorsunuz. Zaten kullandıkça da cihaza aşina olursunuz.